Bir buçuk hafta boyunca neler oldu? Önce onu anlatmakla başlamak istiyorum. Instagram üzerinden mesaj yağmuruna tuttunuz beni. Neden video yüklemiyorsun? YouTube'u bıraktın mı falan. Bir buçuk hafta oldu. Bir sakin olalım öncelikle. Hasta olduğumu düşünenler olmuş. Bu platformu tamamen bıraktığımı düşünenler olmuş. İkisi de değil. Yalnızca tekrar işbaşı yaptık. Biliyorsunuz artık üçüncü dozdan sonra İtalya bize dedi ki evde oturduğunuz yeter. Artık herkes işinin başına. <laughs> Evden artık iş git götürülmüyor. Yani hala bazı şirketler var böyle uzaktan çalışıyor olsa da, çalıştırıyor olsa da biz geri döndük işimizin başına. O yüzden her ne kadar part time çalışıyor olsam da kendimi ayarlayamadım. Çünkü her şey bir anda oldu. İşbaşı yaptım, bir yandan okul, bir yandan sınavlar derken videolar biraz aksadı. Çünkü cidden hiç vaktim olmadı arkadaşlar. Normalde ben günde dört ya da beş saat çalışıyorum. Fakat çalışma saatlerim saçma sapan zamanlara denk gelebiliyor. İşte sabah ne bileyim okulum oluyor ya da öğleden sonra okulum oluyor. Onun dışındaki zamanda işte oluyorum. Sonra eve geliyorum, saat sekiz buçuk falan oluyor zaten eve gelmem genelde. Eğer sabah çalışmıyorsam. İşte yemek yap, evi temizle, toparla falan filan derken zaman geçip gidiyor ve şöyle oluyorum. Direkt <laughs> yatağa girip uyuyorum. O yüzden bu bir, bir buçuk hafta kadar video yayınlayamadım. Üzgünüm. Şimdi oturup bir plan program yapacağım ve umuyorum aksatmadan artık videoları yayınlamaya devam edeceğim. Bu arada bugün taşınıyorum da. <laughs> Bir de bu var. Yani bugün gerçekten tüm evi toparlayıp yarına bu daireyi boşaltmış olmam gerekiyor. Anahtarı teslim etmiş olmam gerekiyor. Yani bu esnada işte video çekiyorum, bir yandan evi toparlıyorum. O yüzden şunu da söyleyeyim, tırnaklarım, saçlarım, yüzüm, yani yorgunluktan zaten ölmek üzereyim. Ama tırnaklarımı falan bozdum sabah. Yani göstereyim artık, göreceksiniz zaten. Leş gibiler, kırıldı, işte şu ojeler çıktı vesaire, kolileri molleri hazırlarken. O yüzden çok özür diliyorum ama videoyu da çok fazla geciktirmek istemedim. O yüzden arada şöyle bir çekeceğim hemen bu videoyu. Bu esnada taşınmayla <laughs> alakalı da bir video çekiyorum. Arada onu da çekeceğim. Ee, yani bilmiyorum, bugün yatağa büyük ihtimalle düşüp o şekilde uyuyacağım. Yarın bir de işe gideceğim. Sabah. O yüzden başlayalım. Sizi şöyle bir yakınlaştırdım. Bugün Maybelline'den yeni ürünler deneyeceğiz. Geçen hafta vermiştim siparişi. Hemen elime ulaştı bir iki gün içerisinde. Fakat sipariş ettiğim ürünlerden iki tanesi gelmemiş. Çünkü renkleri yokmuş ellerinde. O yüzden önümüzdeki haftalarda gelecekler. Bu ürünlerden bir tanesi N Y X markasının, yanılmıyorsam Bare With Me serisinin serum formda olan concealer'ıydı. Diğeri de yine Maybelline'in o nefret etmiş olduğum fondöteninin yeni concealer'ı. Bu iki ürün elime ulaştığında onlar için de ayrı video çekeceğim. Orada artık görürüz. Ha bu arada unutmadan Bu videoyla tanışıyorsak hoş geldiniz aramıza öncelikle. Ben Tuğba. on bir yıldır İtalya'da yaşıyorum ve Bologna Üniversitesi'nde eğitimime devam ediyorum. Kanalımda makyaj videoları paylaştığım gibi ara sıra İtalya'da yaşam, İtalya'da okumak gibi içerikler de paylaşabiliyorum. Mesela önümüzdeki hafta büyük ihtimalle taşınma vlogu paylaşacağım. <laughs> Biraz da evlerden falan bahsedebiliriz belki. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Böylelikle yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabiliyorsunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum deyip hemen ürünlere geçiyorum artık. İlk ürüne başlayalım. Maybelline markasından Perfector four in one Whipped Matte Makeup. Yabancı YouTuber'ları izliyorsanız bu ürünleri görmüşsünüzdür. Birkaç ay oldu ya da bir ay falan oldu bu ürün çıkalı. İtalya'ya yeni geldi ve hemen aldım. Yalnız şöyle bir şey oldu. Bu ürün benim aylardır Avrupa'ya gelmesini beklediğim bir üründü. Fakat buraya <laughs> geldikten sonra fark ettik ki Amerika'da olan ürün ve buraya gelen ürün farklı ürünler. Çünkü Amerika'daki, bir saniye şuradan bir göstereyim. Bu hani Instant Anti-Age Concealer'ı vardı ya Maybelline'in. Heh. Şu concealer'ın fondötenini yapmışlardı. Daha ince yapılı, glowy bir bitişe sahip, daha böyle ışıltılı, nemli bir bitişe sahip. Bunun böyle tombik bir şişesi, otuz mililitrelik bir şişesi aynı formda. Ama dediğim gibi kapatıcılığı düşük. Hem primer hem de fondöten olarak böyle fondöten de değil de daha çok skin tint ya da renkli nemlendirici gibi kullanabileceğiniz bir fondöten ya da skin tint diyeyim. Öyle bir ürün çıkarmışlardı. Buna gelirsek bu da tam olarak o ürünün zıttı. Matlaştırıcı bir ürün. Üstünde yazıyor zaten four in one diye. Hem primer hem powder, pudra, hem e, kapatıcı hem de B B cream olarak kullanılabilen bir ürün. Fakat dediğim gibi mat bir ürün. O yüzden benim <laughs> cildimde nasıl duracak hiçbir fikrim yok. Şimdi hemen deneyelim. Arkasına başka bir şey yazıyor mu ona da bakayım. İngilizceden ya da İtalyancadan şimdi Türkçe'ye çevirmeye <laughs> çalışacağım kafamda bir. Dört ayrı ürünün yararlarını tek bir adımda elde edebiliyorsunuz diyor. Biraz önce saymış olduğumuz şeyleri hem primer olarak hem pudra hem concealer hem B B cream olarak kullanabiliyorsunuz diyor. Uygulamayla alakalı da demişler ki parmak uçlarınızla tüm yüze iyice ürünü yedirin, dağıtın. Kendi cilt tonunuzla eşleşene kadar. Şimdi bakalım hemen. Şöyle bir ambalajda geliyor. Mesela değişik ambalajı da değişik. Dediğim gibi diğerinin ambalajı şunun tombik şişesiydi. Bu böyle. Tüpte. Şöyle bir koruyucu bant var. Elimin üstüne alacağım biraz. Evet, dedikleri gibi whipped, mousse şeklinde. Şöyle biraz uygulayayım. Bakın. Tırnaklarım gerçekten çok kötü. Üzgünüm arkadaşlar. Görüyorsunuzdur umarım.
Benim çok fazla tercih ettiğim yapıda bir ürün değil ama ama hmm. O bayağı bir silikon bazlı primer gibi şey gibi hissettiriyor sürdüğünüz zaman. Bilmiyorum kullandınız mı ama The Ordinary'nin serum primer'ı gibi hissettiriyor sürdüğünüz anda. Yani bayağı silikon. Dolayısıyla kaygan bir his bırakıyor ciltte. Daha pürüzsüz bir his bırakıyor. Okey. Sanıyorum bunu daha çok primer olarak kullanabilirsiniz. Bakacağız şimdi tabii kapatıcılığına falan da. Şuna çok benziyor gerçekten verdiği his en azından. Nerede o? Heh. Şu The Ordinary'nin serum primer'ına aşırı benziyor. Bitişi en azından. Şimdi biraz şöyle alıp pit pit ekleyelim. Okey. Lütfen burun kenarına dolup kalma. Kızarıklıkları sanki birazcık kapatıyor gibi. Şimdi burun üstünde iyice anlayacağız ne kadar kapatıyor kızarıklıkları. Ya bu şey gibi. Elf'in Putty Primer'ına da benziyor biraz. Böyle gözenekleri blurlayan bir primer o da. Kesinlikle yüksek bir kapatıcılıkta değil. Zaten öyle bir iddiası yok. Dediğim gibi daha çok primer olarak tercih edeceğinizi düşündüğüm bir ürün. Ama renk eşitsizliğini ortadan kaldırıyor gibi. Tabii şu an böyle cilde yedirirken biraz daha kızarıklık artıyor yüzdeki ama bakalım şimdi bir iki dakikaya nasıl gözükecek. Okey. Çok rahat bir şekilde dağılıyor. Bunun şurasında biraz kaldı yalnız. Şöyle bir dağıtmaya çalışacağım. Yani şöyle yaptığınız zaman parmakla dağılıyor. Çizgiler falan da oturmadı. Okey, tam olarak matlaştırıcı bir ürün. Bayağı bir matlaştırıyor hatta. Yani ışıltılı bir bitiş seviyorsanız doğal olarak bu ürünü beğenmeyebilirsiniz. Ama rahat bir şekilde dağılması olsun, ciltte bırakmış olduğu o pürüzsüz yumuşacık his olsun. Gayet güzel, gayet dediğini yapan bir ürün ve anında kuruyan bir ürün. Hani böyle likit üründen ya da krem üründen pudraya dönüşen ürünler vardır ya, onun gibi bitişi. Yani yüzüme sanki fondöten sürmüşüm ve üstüne pudra uygulamışım gibi hissettiriyor şu an. Gayet iyi. Yani kapatıcılığı tabii ki yüksek değil. Zaten görüyorsunuz bütün güneş lekelerini, göz altındaki morlukları. Bu arada başka bir primer uygulamadım, onu da söyleyeyim hemen. Yalnızca sabah Bu sabah günlük kremimi uygulamıştım. Onun dışında yüzümde hiçbir şey yok. Yorgunluk belirtileri dışında yüzümde başka bir şey yok. Ve o belirtileri hani belki birazcık kapattı gibi ama kesinlikle böyle full kapatıcılıkta ya da medium kapatıcılıkta, orta kapatıcılıkta olan bir ürün değil. Şu kısımlara biraz daha ekleyeceğim. Bakalım belki bir değişiklik olur sanmıyorum ama şu kadar ürün ekliyorum bu arada. Ama yetiyor. Hani bayağı dağılıyor ürün güzel bir şekilde.
Biraz çok göz altına gelecek şekilde değil ama biraz şuralara da ekleyeceğim. Okey. Fena değil. Yani günlük makyajda çok böyle yüzünüzde makyaj varmış gibi durmasın ama birazcık da böyle cilt kendine gelsin istiyorsanız kullanabileceğiniz bir ürün baz olarak. Üzerine de işte ne bileyim çok hafif böyle krem allık falan kullanabilirsiniz ki şunu tavsiye ederim. Planet Revolution'ın şu Color Pot isimli krem allıkları, hem dudağa hem yanaklara uygulayabildiğiniz allıklar. Onu uygulayıp gayet böyle yüzünüzde makyaj yokmuş ama canlı bir cilde sahipmişsiniz gibi gösterebilirsiniz. Şimdi tek başına kullandığınızda bu şekilde. Primer olarak kullanırsam eğer nasıl duracak diye görmek istiyorum. O yüzden üstüne fondöten uygulayacağım. Physicians Formula'nın Butter Believe It isimli fondötenini uygulayacağım. Bakalım nasıl olacak. Üstüne çok mat bir fondöten uygulamak istemiyorum. Bunun bitişi böyle aşırı glowy bir bitiş değil ama yeterince canlı ve parlak gösteriyor cildi. Bakalım nasıl duracak. Normalde bu fondötenin duruşunu çok seviyorum ben. Umuyorum çok bozmaz. Okey. Şöyle bir göstereyim de şu kısımda da biraz var fondöten. Şöyle bakın. Önce sonra. Biraz fondötenin yapısını bozdu gibi. Sanıyorum bu fondötenle çok iyi durmadı. Normalde bu fondöten inceleme videosunda izleyebilirsiniz. Orada da söylemiştim. Pürüzsüz bir bitiş sağlıyor ciltte. Gerçekten güzel duran bir fondöten. Bütün kusurları kapatan, cildi pürüzsüz bir görünüme kavuşturan güzel bir fondöten. Bitişini de dediğim gibi çok seviyorum. Fakat altına bu ürünü uygulayınca biraz şey oldu. Bakın şurada mesela, umuyorum görüyorsunuzdur. Hani şöyle sıkıştırırsınız da çizgi çizgi durur ya cilt. Böyle büzüşmüş gibi öyle duruyor. Çünkü cildi çok kurutuyor. Yani benim cildim zaten normalden kuruya dönük bir cilt olduğu için cildi benim gibi olan insanlarda bu sonucu yaratacaktır. Genelde bu tarz ürünler sıkıntı yaratıyor benim cildimde. Cildiniz kuruysa sizde de bu şekilde durabilme ihtimali çok yüksek. Yani cildi olduğundan daha kuru gösteriyor. Gözenekleri falan da biraz daha vurguluyor ve bunlar istediğimiz şeyler değil. Genelde makyajı zaten bu tarz şeyleri kapatmak için kullanıyoruz. Daha çok vurgulasın diye değil. O yüzden cildiniz kuruysa belki beğenmeyebilirsiniz bu ürünü. Tek başına kullanabileceğim güzel bir ürün ama. Onun dışında cildiniz karma ve yağlıysa bence gayet beğenirsiniz. Primer olarak da kullanabilirsiniz bu ürünü. Şimdi ben şöyle bir makyajımı tamamlayayım. Daha sonra maskara ve ruj var elimde. Maybelline'den yine. Yeni çıkmış ürünler yine. Bunları deneyeceğiz. Hemen geçelim maskaraya. Bitişi bu bu arada kullanmış olduğum bütün ürünleri aşağıda yazmış olacağım. Oradan bulabilirsiniz. Maskaramızı kullanalım. Göz makyajı yapmadım çok fazla. Yalnızca kullanmış olduğum krem allıklı üstünden geçip daha sonra pudrayla sabitledim. R C M A markasının şu muhteşem pudrasıyla. Maskaramıza geçecek olursak Maybelline markasından Curl Bounce maskara. Şöyle göstereyim. Ambalajını ben çok beğendim. Gayet eğlenceli bir ambalaj. Beyaz sarı bir ambalaj. Şuraları böyle pütürlü. İsminden de anlayabileceğiniz üzere kirpikleri kıvıran bir maskara. Fırçasının formundan da anlayabileceğiniz üzere. Böyle kavisli bir fırçası var. Ve sanıyorum silikon değil tabii. Kıl fırça. Şimdi bakalım dedikleri gibi iyi bir şekilde kıvırıyor mu kirpikleri? Fırçası biraz büyük. O yüzden alt kirpikleri uygularken, özellikle alt kirpikleri uygularken biraz dikkatli olmanız gerekebilir. Mesela ben şimdi bulaştıracağım oraya buraya. Kural çünkü bu benim için, biliyorsunuz. Beni sürekli takip edenlerinizin bildiği üzere maskara konusunda biraz seçiciyim ben. Bir maskarada görmek istediğim ilk şey, elde etmek istediğim ilk şey maskaranın gün içinde oraya buraya bulaşmıyor olması, akmıyor olması ve kirpiklere hacim verip uzatmasını bekliyorum kıvırmasından ziyade. Şimdiye kadar iyi gidiyoruz gibi. Evet, ilk katta bu şekilde. Tek tek ayıracağım derken kirpikleri cansız gösteren maskaralar vardır ya, onlar gibi değil. Gayet yeteri kadar hacim veriyor da. Kirpikleri uzatıyor mu diye soracak olursak hayır, uzatmıyor. Yani olduklarından daha uzun göstermiyor. Hatta kendi uzunluğunu bile belirginleştirmiyor. Çünkü kıvırdığı zaman biraz daha kısaymış gibi durabiliyor kirpikler. Şimdi şu tarafa da ekleyelim. Okey, gayet iyi bence maskara. Önemli olan alt kirpikler ama hafifçe dokunarak oraya buraya bulaştırmadan uygulamaya çalışacağım. Topaklanma yapmayalım ama lütfen. İlk katta bu şekilde. Şuraya biraz tabii ki her <laughs> zamanki gibi bulaştırdım. Benlik bir durum. Şimdi biraz kurumasını bekleyip ikinci katı da ekleyelim. Sonra düşüncelerimizi ona göre söyleyelim. Fakat ilk katta dediğim gibi çok fazla böyle kirpikleri karşınızdakinin gözüne oyacak <laughs> şekilde uzatıp öyle deli gibi bir hacim vermiyor. Yeteri kadar hacim veriyor. Kıvırıyor da kirpikleri. Ki zaten iddiası kirpikleri kıvırıyor olması. Fakat normalde benim tercih edeceğim bir maskara değil. Ben daha çok hacim veren maskaraları tercih ediyorum, kirpikleri kıvırmaktan ziyade. O yüzden benlik bir maskara değil. Ama sizin hoşunuza gidiyorsa bu tarz maskaralar, kirpik kıvıran maskaralar, o zaman beğenebilme ihtimaliniz yüksek. Şimdi ikinci katı bir ekliyorum. Evet, ikinci katta biraz daha hacim veriyor. Biraz daha dolgun ve biraz daha uzun da gösteriyor.
Evet, ikinci katta biraz daha yoğunlaştırıyor kirpikleri. Ama ben kat kat maskara kullanmayı da sevmiyorum. Çünkü eğer akan bir maskaraysa mahvediyor sizi. <laughs> O yüzden gün sonunda ne hale gelmiş olduğunda aşağıda yazmış olacağım. Tekrar bir video çekemeyeceğim bugün, üzgünüm. Ama mutlaka aşağıda yazmış olacağım. Sonucunu oradan kontrol edebilirsiniz. Bu maskarayı aslında birkaç gün daha test etmek istiyorum. Çünkü her zaman söylüyorum, ilk izlenim videolarında o ürünle ilgili düşüncelerimiz zamanla değişebiliyor. O yüzden bu maskarayı da böyle bir hafta falan kullandıktan sonra sonuçlarından bahsetmeyi tercih ederim. Yani düşüncelerimi o zaman söylemek daha mantıklı, daha <laughs> sağlıklı gibi geliyor. Ama kötü bir maskara değil. İkinci katta dediğim gibi performansı biraz daha artıyor. Şimdi geçelim rujumuza. Yine Maybelline Ultimate, Ultimatte hatta <laughs> serisinin yeni ruju. Bendeki numara beş yüz doksan dokuz. Biraz daha böyle mauve tonlarda. Hatta ismi de More Mauve. Şöyle bir yandaki koruyucusunu çıkarayım. Şöyle bir ambalaj. Normalde Maybelline'in rujlarını seviyorum. Mat da olsa, daha saten bir bitişi de olsa. Genelde her iki türlü de dudakları nemlendiren rujlar ve kalıcılıkları da oldukça yüksek. Ve bu çok güzel kokuyor. Rengi şu şekilde. Bunlar benim sevdiğim tonlar rujda. Okey. Şimdi hemen deneyelim kalemsiz bir. Bu arada dudaklarım aşırı kuru. Ne yaparsam yapayım geçmedi bugün. Biraz kötü durabilir o yüzden. Sürerken biraz dağıttım. Şimdi <laughs> concealer'la toparlayacağım biraz köşeleri. Okey. Gayet güzel bir ruj. Oraya buraya çok fazla sıvanıp kalacak gibi durmuyor ama kuruyup böyle ne bileyim o çizgilerin içine dolan rujlar gibi de değil. Her ne kadar şu an dediğim gibi dudaklarım kupkuru olsa da o halde gayet iyi duruyor. Şöyle bir bakalım. Yani biraz çıkıyor. Ama dediğim gibi rahatsız etmiyor. Yapış yapış değil kesinlikle. Bitişi mat gördüğünüz gibi. Ve dudakları kuru hissettirmiyor.
Ki dediğim gibi normalde Maybelline'in rujlarını sevme nedenim bu daha çok. Burada ben şuradaki şeyi de bir temizleyeyim. Kurumuştur diye umuyorum. Ona da bir bakalım. Evet, fırçayla falan rahatça çıkıp gidiyor bulaştırdığınız yerdeki şeyler. Sonuç olarak gayet iyi ürünler. Bunu dediğim gibi karma ciltler ve yağlı ciltler bayılarak kullanır diye düşünüyorum. Onun dışında cildiniz normal ya da kuruysa tek başına kullanabilirsiniz. Altına nemlendirici bir ürün mutlaka kullanın derim. Günlük makyaj yaparken çok fazla yüzünüzde makyaj varmış gibi durmasını istemiyorsanız ama cildiniz biraz daha canlı dursun istiyorsanız dediğim gibi önce bunu, üstüne de sevdiğiniz bir krem allığı, bitişi biraz daha böyle nemli olan, ışıltılı olan bir krem allığı kullanıp istediğiniz şekilde bir görüntü elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. En azından ben bu şekilde kullanacağım bu ürünü. Maskaraya gelince dediğim gibi kirpikleri, nerede maskaramız? Kirpikleri yeterince kıvırıyor. Benim normalde tercih edeceğim bir maskara değil. Oraya buraya akıp bulaşacak mı gün içerisinde onu da göreceğiz. Aşağıda yazmış olacağım. Tekrar söylüyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz son durumu. Yani çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok aslına bakarsanız. Gün içerisinde birazcık böyle tortu yapıp dökülecekmiş gibi hissettirdi ama göreceğiz. Yani çok böyle aman aman muhteşem bir maskara değil ama kötü bir maskara da değil. Bir maskarada ne aradığınıza bağlı açıkçası. Kirpikleri kıvıran bir maskara istiyorsanız beğenirsiniz. Ama daha çok benim gibi böyle volüm meraklısıysanız, daha hacimli dolgun kirpikler istiyorsanız çok fazla beğenebileceğinizi düşünmüyorum. Rujla ilgili konuşacak olursak rengi beklediğimden biraz daha koyu çıktı. Daha açık bir ton bekliyordum. Ama bunu büyük ihtimalle iki ruju karıştırıp ya da gölgelendirme yaparak kullanacağım. O şekilde kullandığınız zaman bu tonlar muhteşem duruyor. Orta kısma böyle biraz daha bej renkler ekleyip dış kısımlara bu tonları eklediğinizde ya da kalemle bunu uyguladığınızda muhteşem duruyor. Bu arada kalem de uygulamadım bugün ama iyice görebilmek için rengi. Dediğim gibi dudaklarınızı kuru hissettiren bir ürün değil. Öyle mat bir ruj değil. Maskeye oraya buraya bulaşmayacak olan bir ruj da değil. Yani bulaşıyor. <laughs> Ama sıyrılıp çıkıp gidecek bir ürün gibi de durmuyor. Gün sonuna kadar büyük ihtimalle dayanır. Onu da yazmış olacağım aşağıda. Farklı renkleri var bu arada. Kaç rengi olduğundan emin değilim. Çünkü her sitede ayrı bir şey yazıyor. Ve Avrupa'ya gelen renklerle Amerika'daki renkler de apayrı olduğundan emin olamadım. O yüzden kesin bir şey söylemek istemiyorum. Bakın Türkiye'ye geldiğinde ya da hali hazırda geldiyse kaç rengi var. Onun dışında söyleyebilecek başka bir şey yok. Bu videoyu da izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Ben şimdi gidip <laughs> evimi taşıyacağım. Umuyorum bir sonraki videoda tekrar birlikte oluruz. Kanala abone olmayanlarınız varsa hemen aşağıdaki abone ol butonuna, butonu, butonuna <laughs> ve bildirim ziline tıklayabilir. Böylelikle taşınma vlogumdan da haberdar olabilirsiniz ve diğer yeni videolarımdan da. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.